Bir tabletle en fazla ne yapabiliriz? Genelde internette gezinir, bolca oyun oynar, video izler ve sıkça sosyal medyayı takip ederiz. Peki bunları yaparken o tabletten ne bekleriz? Görüntü kalitesi, kullanım rahatlığı ve işlemci gücü. İşte ben de daha fazlasını isteyenler için buradayım. Yüksek görüntü kalitesiyle video izleme keyfinizi en üst noktalara taşıyacak, üretkenliğinizi ve paylaşımlarınızı arttıracak, kullanım alışkanlıklarınızı kolaylaştıracak çok hafif ve şık bir tabletle tanışmaya hazır mısınız? Samsung Galaxy Tab S'te üç gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafıza ve yüz yirmi sekiz gigabayta kadar artırılabilir micro S D harici bellek desteği bulunuyor. sekiz megapiksel arka ve iki nokta bir megapiksel ön kamerası hem yüksek çözünürlükte harika fotoğraflar hem de hızlı hareketleri kolaylıkla yakalayacağınız videolar çekmenizi sağlıyor. Galaxy Tab S'in dünyasında eğlencenize eğlence, verimliliğinize verimlilik, renklerinize canlılık katacaksınız. Gelin şimdi tüm detayları birlikte inceleyelim. Samsung'un en ince ve en hafif tableti Galaxy Tab S size sıradan tabletlerin ötesinde üstün ve sıra dışı bir deneyim sunuyor. Öncelikle tasarımındaki detaylar daha ilk görüşte dikkatimizi çekiyor. Deri görünümlü arka yüzü Galaxy Tab S'in daha kolay tutulmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi bir kurşun kalem kadar ince olan Galaxy Tab S sadece altı nokta altı milimetre kalınlığında ve dört yüz altmış beş gram. Peki günlük işlerinizi halletmek için her şeyi yapabileceğiniz ve böylesine hafif ve modern bir tableti mi yanınızda taşımak istersiniz? Yoksa iki buçuk kiloluk belinizi ağrıtacak ağır bilgisayarlarınızdan birini mi? Özellikle benim gibi sıkça seyahat etmek zorunda olan biriyseniz, pil ömrü oldukça uzun olan bu tabletle yolculuklarınızı son derece keyifli ve eğlenceli bir şekilde geçirebilirsiniz. Samsung Galaxy Tab S diğer tüm tabletlerin ötesinde size eşsiz bir tablet deneyimi yaşatacak. Gelin şimdi Galaxy Tab S'i birlikte inceleyelim. Bu iki ekranın kapalıyken birbirinden hiçbir farkı yok. Ama ikisini de açtığım zaman aradaki o büyük fark göz kamaştırıyor.
Galaxy Tab S'in Süper AMOLED ekranı tam on nokta beş inç ve tam dört milyon piksele sahip. Peki sizce bu ne demek? Tabii ki daha fazla renk ve detay, yani her şeyin daha fazlası demek. Standart L C D ekranlarda siyahın simsiyahını görmeniz pek de mümkün değildir. Gelin farkı beraber görelim. L C D'ler daha eski bir teknoloji olan arkadan aydınlatmalı bir ekrana sahipken, Süper AMOLED ekrana sahip olan Tab S'te siyahlar daha da gerçek. Ayrıca sadece siyahlar da değil. Galaxy Tab S ekranının diğer tablet ekranlarından yüz kat daha fazla yüksek kontrast oranına sahip olması, renklerin de daha canlı ve gerçek görünmesini sağlıyor. Fark ortada değil mi? Galaxy Tab S'in yüz bine bir değerindeki yüksek ve derin kontrast oranı okuma ve izleme deneyiminizi oldukça arttıracak. Bunun yanı sıra uyarlanabilir ekran özelliği sayesinde hangi ışık ortamında olursanız olun, Tab S'inizin ekranı ortam ışığına uyum sağlayacak ve kullanımınıza göre değişecektir. Bütün ışıkları kısıyorum. Ekran ışığı kendiliğinden kısıldı. Şimdi bütün ışıkları açtım ve ekran ışığı arttı. Gördünüz mü? İster karanlıkta olun, ister aydınlıkta. Tab S'in ekranı asla gözünüzü yormaz. Videolarınızı eski görüntü formatında mı izlemek istediniz? Sağ üst köşedeki Enrich Tone ikonunu kullanarak Süper AMOLED ekran kalitesindeki görüntüyü etkinleştirip aynı zamanda da devre dışı bırakabilirsiniz. Şimdi de diğer özelliklere geçelim. Ne dersiniz? Hiç aynı anda birden fazla işle uğraşmanız gerekti mi? Eğer bu işlerinizi tabletinizde halletmek zorunda kaldıysanız tam olarak neden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Samsung Tab S'in çoklu pencere özelliği sayesinde iki farklı uygulamayı açıp ikisini de aynı anda kullanabileceksiniz. Mesela benim artık bir tatile ihtiyacım var. Ama arkadaşlarım olmadan tatilin ne anlamı var? Parmağınızı ekranın sağ tarafından sola doğru sürüklediğiniz zaman çoklu ekran uygulamalarının kullanılabileceği bir kısa yol penceresi açılıyor. İstediğiniz uygulamayı sadece üzerine basılı tutarak ekrana taşımanız yeterli. Gördüğünüz gibi çok pratik. Daha bitmedi. Diğer özellikleri dinlemeye ne dersiniz?
En güzel anları kaçırma.
Tablet kullanımı en fazla ne kadar verimli olabilir ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Peki size tabletin içinde telefon kullanmanın da mümkün olduğunu söylesem ne kadar etkilenirsiniz?
Hayatın her saniyesini dolu dolu yaşa.
İşte Galaxy S beş ve Tab S'in içindeki SideSync üç sıfır uygulaması bunu gerçekleştirebilmeniz için var.
Olsun, özgürlüğün tadını çıkar. Bu senin hayatın.
Telefonunuz uzakta ama her iki cihazınızda SideSync aktifse gelen aramaları Tab S'iniz üzerinden cevaplandırabilir, S M S mesajlarınızı anında okuyabilirsiniz.
Samsung Galaxy S beş, hayat senin elinde. En güzel anları kaçırma. Hayatın her saniyesini dolu dolu yaşa. Olsun, özgürlüğün tadını çıkar.
Ne kadar pratik, öyle değil mi?
Bu senin hayatın.
Artık masaüstü dosyalarınızı açmak, düzenlemek ve paylaşmak için bilgisayar başında oturmanıza gerek yok. Tatile gittiniz ve acil yetiştirilmesi gereken bir iş için bilgisayarınıza erişim sağlamanız gerekiyor. Remote P C ile bilgisayarınıza her yerden, her zaman kolay ve hızlı erişim sağlayabilir, tüm verileri tabletinize olduğu gibi aktarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek seferliğine Galaxy Tab S'iniz ve bilgisayarınızda Samsung hesabınız üzerinden oturum açmak ve tanımlamanızı gerçekleştirmek. Samsung hesabınız iki cihaz arasında bir köprü görevi görecektir. S S L güvenlik bağlantısı sayesinde ise tereddüt etmenize gerek yok. Remote P C ile bilgisayarınızdaki tüm içeriğe istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Galaxy Tab S'te Remote P C uygulamasının tam sürümü hediye. Ömür boyu doyasıya kullanabilirsiniz. Ayrıca üç yüz dolarınız da cebinizde kalacak. Sadece bu kadar mı sandınız? Çocukların en sevdiği şey evdeki tablet ve telefon gibi teknolojik cihazları kurcalamaktır. Galaxy Tab S'te sekiz farklı kullanıcıya kadar farklı parmak izleriyle oturum açılabilir. Çocuğunuzun parmak iziyle açılacak oturumdaki içerikleri ona göre ayarlamaya ne dersiniz? Onlar oyunlar oynayıp eğlenirken tabletinizde size ait ve size özel tüm içerikler güvenle saklansın. Aynı zamanda parmak izinizi kullanarak PayPal ödemelerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi de diğer özelliklere geçelim. Ne dersiniz? Gelelim Galaxy Tab S'inizi kolaylıkla kullanabileceğiniz aksesuarlara. Samsung mağazalarından edinebileceğiniz bu aksesuarlarla farklı bir tablet deneyimine hazır olun. İşte Android fonksiyonlarını kolaylıkla kullanabileceğiniz Bluetooth klavye. Onu özel yapan koruyucu kılıf olarak da kullanılabilmesi. Tab S'inizi Bluetooth klavyeli kılıfla her yere taşıyabilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda bilgisayardaki çalışma deneyimini tablette de yaşatan farenizin imlecini Galaxy Tab S'inizin ekranında görebilirsiniz.
Bu aksesuarlar sayesinde özellikle ofis programlarını kullanırken çok verimli ve hızlı çalışabileceksiniz. Ayrıca o taşınması zor, belli bir süre sonra omzunuzu ağrıtan ağır bilgisayarınızı hiç aramayacaksınız. Peki ya sizce Galaxy Tab S'inizin arkasındaki bu hareketli iki yuvarlak ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. İşte bu şık aksesuarları kolayca kullanabilmeniz için. Kılıfınızı üç farklı açıya getirerek kullanım amacınıza uygun olarak üç farklı şekilde kullanabilirsiniz. Okuma modu, internette gezinme modu ve yazma modu. Gelelim en basit kılıfa. Bu kılıf olabildiği en şık ve en kullanışlı haliyle tabletinizi darbelere ve dış etkenlere karşı koruyacaktır. Galaxy Tab S'in diğer özelliklerine geçelim mi? Samsung bir tabletin içinde görmek isteyebileceğiniz tüm içerikleri Galaxy Tab S de size sağlıyor. Gelin birkaçına beraber göz atalım. İşte Galaxy Tab S'i diğer tabletlerden farklı kılan ve üretkenliğinizi artıracak en etkileyici uygulama: Hancom Office. Hancom Office'te ofis uygulamaları fonksiyonlarının yüzde seksen beşi destekleniyor. Bilgisayarınızda kullandığınız ofis programlarında yapabildiğiniz hemen hemen her şeyi Galaxy Tab S'te de yapabilirsiniz. Seyahatte olmanıza rağmen toplantıya yetişmesi gereken Excel dosyasını açıp Tab S'inizde kolaylıkla düzenleyebilirsiniz. Gelelim Deezer'a. Bir müzik kutusu düşünün. Her an yanınızda otuz milyon şarkı taşıyor. Dilediğiniz zaman da modunuza göre tüm şarkılara anında ulaşabiliyorsunuz. Harika değil mi? Galaxy Tab S'le gelen Deezer Premium Plus üç ay boyunca hediye. Sınırsızca müzik dinlemenin keyfine varın. Galaxy Tab S'inizin renkleri canlandıran Süper AMOLED ekranında altmış sekiz kanalı canlı izleyebilmek, en sevdiğiniz dizileri ve en heyecanlı spor karşılaşmalarını takip edebilmek ister miydiniz? Digiturk Play uygulamasıyla bu mümkün. Hem de üç aylık premium üyelik Tab S kullanıcılarına bedava. Ayrıca küçüklüğünüze geri dönmek isterseniz Marvel'in çizgi romanlarını S-Mac'ten Türkçe olarak takip edebilir, S Çocuğun her ay eklenen birbirinden eğlenceli bölümleriyle çocuklarınızı neşelendirebilirsiniz. Benim gibi oyun meraklısıysanız da müjde. yüzde yüz oyun uygulamasındaki bir sürü oyun arasında dilediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz. Kısacası Galaxy Tab S'te görmek isteyeceğiniz her türlü uygulama mevcut. Devam edelim mi? Daha keşfedecek o kadar çok şey var ki. Bu aşamaya kadar geldiğine göre Galaxy Tab S'in bayağı ilgini çektiğini düşünüyorum. Sana özel fırsatları duymaya hazırsan videodaki butona tıkla ve benden haber bekle.
Şimdi de diğer özelliklere geçelim. Ne dersiniz?